Bugün 21 Haziran 2025 Kabadüz ilçesi denizden 600-700 rakımlı Bakacak mevki semti.
Muzaffer emmi.
İbo, şu ev kimin? Mustafa?
Garip.
Ha.
Mustafa Garip. Ha, Muzaffer Garip'in de.
Karşılar neresi?
Kuş gidiyor olması lazım ya.
Gör. Efendim?
Kuş kedi. Kuş kediye mi diyorlar?
Bilmiyoruz.
Ben bilmiyorum abi.
Sizin araziye fındığı bak.
Bakmaya geldik. Bahçelere bakmaya geldik. Fındık var mı yok mu diye. Bir de altını bakmaya geldik.
İnşallah vardır.
Tek tük görünüyor yani.
Olana da şükretmek lazım.
Evet. Ona da şükretmek lazım. Aşağı gidelim aşağı.
Evet.
Haydi.
Tek tek var, tek tek.
Evet, Recep Çekiç de burada.
Aha.
Recep'im sen ne dersin?
Fındık pek yok ama seyrek. Çok seyrek. Yanmış yanmış.
Evet, Kabadüz Maden
Ne tarafa götüreyim?
Buraya gidiyor.
İşletmesi'nin tesisleri.
Bakacağın altına buraya bakayım da orayı da tarif edeyim de.
Evet, evet. İbom, burası neresi anlat şimdi.
Burası Bakacak altı. Bakacak derler.
Evet.
Benim burada bahçem var. Şu burası benim bahçem.
Şurası.
Evet. Bak o gavak sınır.
He.
Sınır. Tam buraya gidiyor bu.
Kaç dönüm?
7-8 dönüm vardır. Ya dönümünü söyletme bana.
Öyle mi?
Kardeş.
Recep Çekiç şu anda fındığı inceliyor. Bu mevkideki.
Dallar boş boş.
Boş mu?
Boş hep boş.
Hiç mi yok?
İnşallah gelecek sene olur.
Hiç mi yok şimdi?
Yok yok hiç yok.
Allah Allah.
Seyrek seyrek, fazla fındık yok.
Çerez olur ya.
Çerezlik de olmaz. Dökülür, yanar onlar da. Hep yanmış baksana. İnşallah gelecek sene olur.
Ha. İnşallah.
İbo fındık ne arıyor da? Ay, İbo. İbo fındık ne arıyor da?
Evet İbo.
Telefon çalıyor.
Telefon çalıyor.
Telefon çalıyor.
Kabadüz ilçesi Bakacak mevki burası.
Bakacak semte.
Şimdi bu Bakacak mevkiinden Kabadüz ilçesine kadar olan yerleri, yol yapımını sizlere göstereceğiz.
Öyle. Baktım seyrek.
İnşallah giderken.
Seyrek.
Evet.
Bakacak'la Kabadüz arasındaki yol yapımı başlangıcı burası. Evet. Burası.
Evet.
İnşallah bu sene başlayıp bitecek diyorlar.
Kabadüz ilçesine kadar.
Evet, Kabadüz ilçesi bitecek diyorlar.
Evet.
Ve burada da viyadük atılıyor.
Sizin mevkiler neresi? Bahçe.
Benim mevki hemen perde duvarının altında 500 metre yerim var.
Şu perdenin.
Evet, perde duvarının altında. O yukarıdan gelen boru, doğalgaz borusu hattı.
Evet.
Oraya beton attılar.
İyi, hadi gidelim bakalım ileride.
Ne dar lan?
İbrahim, bu
Senin önceki yolundan dar mı görmüyor musun? Oradan genişe.
viyadük şu karşıdan başlayıp buradan bitiyor burada.
Burada bitiyor. Buraya kadar geliyor.
Evet.
Buradan arkadan mezarların altından şu karşıya birleşecek bakın.
Bu Bakacak beldesi bypass mı oluyor?
Bakacağın arkasından geçiyor yani. Bakacağın merkezin arkasından geçiyor.
İyi ya işte.
Gel gel, karşıyı da göstereceğim daha.
Hadi bom.
Caminin altında ev var ya daha bak.
Caminin o alt taraftan mı geçecek?
Bak tek katlı ev var ya orada.
Evet.
O tek katlı evin bizim evi orası. Bizim eski baba eviydi orası.
Ha.
Rahmetli abimin, Mesut abimin.
Yani bu yol bunun devamı burası.
Evet, buradan gidecek. Yol buradan böyle yine Avrupa yine.
Hı hı.
O karşıdan çıkacak işte.
Hı hı.
Mevlütlerin.
Mevlütlerin evi.
Mevlütlerin evi bu okul.
Yandı.
Evet, Bakacak'taki ortaokul diye geçiyor.
Buraya yana.
Burada demirci vardı.
Evet.
Demirci Mustafa'nın evi diye biliyorum.
Çok güzel. Mor beyaza boyatmış.
Evet, ben onu öyle biliyorum.
Evet. Ramazan Karaca'nın eski kooperatif müdürü, emekli abimizin Bakacak'taki evi. Allah güle güle oturmak nasip etsin.
Burası Mevlüt yeğenimin, rahmetli Salih eniştemin, Karaca'nın evi. Bakacak'ta. Ön cepheden alalım.
Araba geliyor, araba, hey. Yoldan çık.
Evet, Bakacak'ın beldesinin görünüşü.
Haydi.
Evet, Bakacak mevkiinde
Bazı genç dalda az bir şey fındık var. Hani öbür dallarda hiç yok.
güzide esnaflarımızdan
Sen ben ilaç koyacağım ben ben aman uğraşıyorum.
Selahattin Yılmaz abimizin
Abi orada bütün parça. Yok abi gerek yok. Ona zahmet çekelim de çay içelim sonra.
dükkanı, marketi. Allah bol bereketli kazançlar nasip etsin.
Ağzını
İnşallah.
Nasıl iyisin? Sağlık sıhhatin var. Hoş.
Ayak dik. Orada su patlamıştı. Almadı orada.
Abi onun
Bir de cağlarımı keserim dedim. Bağ da gelmesin. Ben ufak tefek suyum var, suyunu bağlarım oraya.
Şahin adamdır adam da bir kilosu var.
Şarkını bozma. Kör ona kapat.
O şöyle yine camiyi de alayım.
Var su yalandan yaptım çamura. Zopar ya.
Para çıkmasın diye yapardır o.
Zopar lan ben su harcanı su mu? Demirlik'te öyle su yok şu anda.
Bakacak cami.
Adam buraya geliyor su içmeye.
Halının bir tarafını salla aşağı diye. Beri gelsene.
Dükkan böyle, böyle olacak. Böyle dükkan olur mu?
Ulan şeye takılmış katlanmış.
Kapının ağzına diyorum ben içeri girin. Nerede mal var belli değil.
Bu öğretmenlere götürmüş Şahin de.
Ama kendi buluyor Şahin.
Evet, Selahattin abim çok
Senin.
Sağlık sıhhatin iyi.
kıymetli, değerli bir abimiz.
Maşallah iyi ya, ben iyi gördüm zaten.
Bakacak mevkinin güzide esnaflarından. Selahattin abi selamun aleyküm. Bol bereketli kazançlar inşallah. Nasıl gidiyor burada?
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş gördük.
İdare ediyor vallahi. Allah bereket versin. Kendi halimize göre devam ediyoruz.
Evet. İyi, iyi, çok güzel.
Bu sene fındık yok. Tabii sezonu iyi gitmeyecek bizim.
Evet.
Benim sezonu iyi gitmeyecek.
Baktık civarlarda yok hakikaten.
Yok, fındık yok. 80 dönüm bahçe var, fındık yok. İlaç bile vurmuyor.
Evet. Hayırlısı inşallah gelen sene olur canım.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Dalı kurumamış yetiyor bana.
Çerezlik olar çıkar.
Çeredi kim toplayacak ya?
Gelecek sene olur.
<laughs>
Gelecek sene Allah izin verirse.
Ha.
Evet.
Ölmesek toplarız. Ölürsek çocuklar var kafamızda.
Gel
Abi su alacağım ama.
Selahattin abimle beraberiz inşallah. Buradan Herkese selamlar. Var mı mesajı Selahattin?
Yok, teşekkür ederim. Müşteri geldi, ben bakayım müşteriye. <laughs>
Tanesi
Tamam.
Durdu. 70 210 lira altınız.
Evet.
210, tamamdır. Ben soracağım, ona göre şey yapacağım. Arabadakiler sor dedi.
Var.
Bir şey diyor musun? Şimdi gideriz.
Araba ışır ya.
Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim.
Ve biz de teşekkür ederiz bu ilgine, alakana, çayına.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Evet. Var mı Şahin'e bir şey diyor musun?
Selam söyle. Çok selam söyle.
Aleyküm selam, bay bay. Evet, bakacak mevkiinden şu anda çıkışındayız.
Kabadüz'e. Kabadüz istikametine gitmekteyiz.
Evet, yol yapımı buradan başlıyor da İmam. Şöyle yavaş git de vatandaşlar iyi görsün.
Evet.
Ha, burada ne taş çıkmışlar?
Arka kameranın ışığı niye yanıyor?
Ya niye bu çekim yapak otomatik?
Bunlara dinamit şey koymuşlar hatta. Delik delmişler. Patlatmamışlar ama.
Bak, Allah devlete zaval vermesin. Şu görüyor musun abi ya?
Pazartesi başlıyormuş ya yol çalışması.
Pazartesi başlıyor değil mi?
Evet.
Evet. İnşallah başlar.
Bak o şeyi soracaktık biz de. En sondaki evi soracaktık ya.
Olsun. Ay maşallah. Bak burası direkt eski viraj bypass oluyor.
El değmesin ellerine, el değmesin ellerine, gözlerine. Senden başka aşk girmesin bu kalbime, bu kalbime. Ateş düşer yüreğime, ateş düşer yüreğime, ateş düşer yüreğime.
Recep Çekiç kardeşimiz Senin mevkin buralar.
Evet evet.
Bir de şura karşıki yerde. He.
Yeşil bakacak altı.
Öyle mi? Çok güzel manzara ya.
Yolları da çok güzel ya. Şuraya bak. Rampa da değil.
Bu ileride sol taraftaki Kabadüz ilçesi.
Ha. Kabadüz.
Evet.
Sarılalım ince bele, sallan da gel koçum benim. Sarılalım ince bele, sallan da gel koçum benim.
Evet, burası Bakacak mevkindeki Çekicioğlu gözlemeci tesisleri.
Çekici. Gözlemeci. Gözleme tesisleri.
Birer çay içelim ondan şimdi.
İçelim. Hala dur bak. İçelim. İleri git.
Normal değil. Kesildi. Ulan böyle kurulur.
Durdu mu şu an? Selamünaleyküm.
Aa, suyun makinesi yeni geldi.
Hicap, evet hicabım bu makine bu yol için geldi inşallah herhalde.
Evet evet. Pazartesi başlayacaklar. Şimdi cumartesi pazar.
Hafta sonu tatil.
Ekip gelecek. Hafta sonu tatil olduğu için.
Ha,
Bu suların akmamasının sebebi buralarda işte yarık olduğu için dinamit.
tabii.
Bunun yüzünden su hepten kapandı. Ha, suyu da görebilirsin yani.
Tamam paşam. Ağzına sağlık.
Teşekkür.
İş makinesi yeni gelmiş.
Yengem falan yok mu?
Şeyde Ordu'da.
Öyle mi?
Ordu'da. Burada evlerinde çalışıyor da ben de evlerindeydim.
Evet, Yeşil Adanın görünüşü.
Saat 4 oldu ya zaten.
5'te 6'da buraya gelecek yavşak.
Hicabım bu.
Bu buranın evi.
Buranın.
Murat Bey, Murat'ın mı?
Murat'ın.
Öyle mi?
Murat'ın.
Murat Çekücü'nün evi.
Allah güle güle oturmak nasip etsin.
Gözlemenin sahibinin evi.
Burada burada.
Ne söyleyecek?
Ne söyleyelim?
Anlat da
Çay çay.
Çay mı söyleyelim?
canın ne?
Ama yağmur yağıyor.
Evet, buralar Çekici semti, Çekicioğlu.
Daha ilerisinde Köroğlu semti var. Zekiroğlu semti var. Buraları da giderken görüntüleyeceğiz inşallah.
Ne tutun var ne kağıt, ne oldu sana aklım, niye daldın derine? Ben karışık benim dertli gözlerim, ıslanma alışık.
Evet, burası Köroğlu semti.
Köro Mahallesi, Köro.
Evet, Köroğlu Mahallesi.
Tam direğe ortalığı. Tam direğe ortalığı. Direğin bir tarafından çektim ya.
Rahmetli Köroğlu Ahmet amcanın evi. Ahmet Köroğlu. Köroğlu semti. Evet, Hüseyin Köroğlu kardeşimizin evi. Çok güzel.
Eski ev altında.
Veysel dayının evi falan aşağıda. Evet. Hep rahmetli oldular. Allah nur gölünde yatırsın. Mekanları cennet olsun ölenlerin. Evet, burası Mustafa Aktepe kardeşimizin evi. Songül Aktepe
Geri gel hadi.
yengenin. Evet Recep'im.
Buyur. Zekir Mustafa'nın evi. Şurası karşısı Kabaktepe. Beri gel.
Buralar Kabaktepe'miş şu karşılar.
Kabaktepe. Ha, Kabaktepe karşısı.
Yeşiladı'ya bağlı.
Aha, Yeşiladi'ye bağlı.
Şu karşılar.
Çekimimizi burada nihayetlendireceğiz. Herkese sağlıklı, mutlu günler. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
İçeride oldu.
Jandarma bölgesinin mevkiindeki arazim. Kaynımın arı petekleri var. Evet. Recep Çekiç de yanımda.
Aha.
Recep'im şu fındık durumunu bir rapor versene, bir baksana. Yok şura şunu şunu.
Gel gel. Aha bak.
Genç dallarda güzel fındık var ama.
Bak. Aha bak.
Oo şimdi. Evet, fındık durumu nasıl Recep'im, bir rapor ver.
Bak. Güzel bak. Gençlerlerde güzel fındık var bak. Aha bak.
Evet.
Çek.
Oo çok güzel ya.
Yapraklar kurumasına rağmen bak.
Evet.
Baksana güzel fındık var ya. Şuna bak.
Evet.
Bak ya. Dökecek fındığı.
Doktorum bak.
Hay maşallah maşallah. Görülmemiş fındık var ha.
Ha.
İbom. İbom. Bir de sen bak şuna, rapor ver de.
İbo gel İbo. Rapor ver daha.
Raporum verecek bir rapor değil ki. Güzel fındık var yani baksana.
Oo. Çok sağ ol. Evet.
Arılar kimin?
Bu arılar Tuncay Bingöl.
Tuncay'ın mı?
Benim kaynımın, evet.
Aa, maşallah.
Kaç tane baksana ya.
Maşallah maşallah.
Evet. Bol bereketli inşallah ürün verir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 15 tane var galiba.
Maşallah iyi iyi. Var var iyi.
20'ye yakın.
İyi. Bol ürün verir inşallah.
Abi ne ağacı?
Evet. İlkinti ezanı okunuyor şu anda. Bu da bizim görünüşü. Evet. Fındık hazelnut. Güzel fındık var buralarda da. Maşallah. Allah yemek nasip etsin.
Şuralar Ordu'nun görünüşü. La ilahe illallah. Bay bay herkese. Ay maşallah maşallah.